Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Batı emperyal güçlerinin artık Suriye'de esas olarak neyi hedeflediğini üç aşağı beş yukarı biliyoruz. Lokomotif gücünü Amerikan-İsrail ittifakının oluşturduğu ve üç artı bir diye adlandırılan, yani Amerika Birleşik Devletleri ile üç güçlü Avrupa ülkesi İngiltere, Fransa ve Almanya'nın oluşturduğu o dörtlü ittifakı yönlendiren bir durumla karşı karşıyayız. Nedir bu durum? Her ne kadar biz toprak bütünlüğü ve egemenlik bütünlüğü üzerinde konuşuyor isek ve her ne kadar bütün herkes aynı lafı geveliyor olsa da, Araplar açısından söylüyorum ve Batılılar açısından, benim gördüğüm kadarıyla Batı emperyal güçleri net olarak bir e, karar vermiş durumdalar. O da federal bir Suriye istiyorlar. Federal bir Suriye. Bunu İsrail ilk gün söyledi. Yani hem Savunma Bakanları İsrail Katz söyledi, hem Dışişleri Bakanları Gideon Saar söyledi. Dediler ki bizim bu Suriye meselesinde müdahil olmamızı istemiyorsanız, bizim rahat olmamızı istiyorsanız, her ne halt ise bu şey, ülke federal olmalı. Şimdi bu çok esasında yirmi birinci yüzyılın ne kadar böyle aşağılık bir kimlik taşıdığını göstermesi bakımından önemli. Niye? Ya sen bir milletin, orada yaşayan bir halklar bütününün nasıl bir devlet kuracağını sen karar veremezsin ki. Onlar karar verecekler. Onlar diyorlar ki ben federal falan filan istemiyorum kardeşim. Ne istiyorsun? Ben diyor işte normal toprak bütünlüğünü kavuşmuş demokratik bir Suriye'de yaşamak istiyorum. Hikaye bu. Şimdi tabii bu Türkiye tarafından da önlenilmeye çalışılan bir hikaye. Çünkü tek hedefi var. Bırakalım Dürzilerin hikayesini. Dürziler zaten sırtlarını İsrail'e dayamış. E, Lüb, Lüb, Lübnan'ın da e, Suriye'nin de güneyinde yaşayan bir toplum. Nüfusları az. Fakat burada Batı emperyalizminin Suriye toprağında on yıllık daha fazla bir yatırımı var. O yatırımın da adı P K K Y P G ve e, sonuç itibariyle Haseke yönetimi dediğimiz bir sistem. Şimdi Irak'ın kuzeyindeki Kürt otonom yönetiminin üzerindeki vesayetlerini devreye soktular. Bunu ben size dokuz Ocak günü söyledim. Niye? Çünkü sekiz Ocak günü e, Erbil'de onursal başkan olarak adlandırılan Kürt e, hareketinin Mesut Barzani, Suriye U- Kürt Ulusal Konseyi ile bir toplantı yaptı. Bu toplantıda e, kendi yönetiminde olan Barzani hareketinin güçlü olduğu bu konseye bir takım talimatlar verdi. Ve e, mesela toplantıdan sonra e, sözcü Faysal Yusuf şöyle demişti. Başkan Barzani Suriye'deki son gelişmeler ve değişiklikler hakkında bilgi almak istedi. Başkan Barzani sürekli olarak Rojava'daki Kuzeydoğu Suriye olarak görüyoruz. Kürt taraflarıyla görüşmeler yapıyor ve Kürtlerin birbirine yakınlaşması için çaba gösteriyor dedi. Ve e, Mazlum Abdi ile görüştük. Uygun bir ortam oluşturmasını bekliyoruz ki tekrar bir araya gelelim. Kürt Ulusal Birliği Partileri ile sukuk olarak ortak görüşümüz olduğunu ve daha önce anlaşmaya vardığımız konuları tekrar geri dönmeye gerek duymadığımızı da ifade ediyoruz dedi. Ne bu anlaşma? Bir heyet yapacaklar. Yönetim biçimini de belirliyorlar. yüzde kırk Barzani, yüzde kırk P K K, Y P G, yüzde yirmi de bağımsız gruplardan. Şimdi bunu ben şöyle bildirdim sizlere ve o fikrimde de devam ediyorum. Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail varlığı Kuzey Irak'taki o Kürt yönetiminin de varlığını oluşturuyor. Öyle görmek lazım. O yüzden Barzani dün özel temsilcisini yolladı. Nereye? Haseke'ye. Ve Hamit Derbeni e, Haseke'de e, o yönetimin başındaki şahıs e, Mazlum Abdi ile bir görüşme yaptı. E, geç saatlerde gerçekleşti. Kendilerini Suriye Demokratik Güçleri olarak adlandıran P K K Y P G unsurları bir açıklamada bulundular ve Barzani'nin Haseke'deki Mazlum Abdi'ye birlik mesajı yolladığını ifade ettiler. Abdi'nin Barzani'nin birliğe önem veren yapıcı mesajı nedeniyle teşekkür etti ve Kürt halkının ortak çıkarlarını korumak için bütün Kürt partileri arasında ortak çabalar gerektiğini vurguladığı da kaydedildi. Şimdi tabii bu bizim tezlere karşı bir durum. Yani çünkü biz diyoruz ki P K K, Y P G kendini feshetmeli. Feshetsin, silahlar bırakılsın ve feshedilmeli diyoruz. Burada Barzani diyor ki, benim diyor ağalar diyor ki ortak bir delegasyon yapalım. Yani fesih falan yok, bir ittifak oluşuyor bize karşı.
Böyle görmek lazım. Ve sonunda da bu ittifakın bir tek şeyi zorlayacağı kesin. O da federal bir Suriye. Bunu zorlayacaklar. Hiç bunun başka lamı ve cimi yok. Nitekim Amerika ile beraber biliyorsunuz Fransa ve Almanya Suriye'nin kuzeydoğusuna geldiler. Haseke'ye, Kamışlı'ya yerleştiler. Habire görüşmeler yapıyorlar. Bu noktaya bunlar getirdi zaten hikayeyi. İngiltere'de başka bir atak gördük. İngiltere'de bayağı bildiğimiz avam, avam kamarasında Suriye'nin kuzeydoğusuyla ilgili panel düzenlendi. Oranın eş başkanı ve şeyi dış ilişkilerden sorumlu bir e, sorumlusu İlham Ahmet oturdu İngiliz parlamenterlerle hep beraber Suriye'nin geleceğini konuştular. Diyor ki e, Şam'da tanınan bir otorite olarak Heyet Tahrir Şam'la diyalog içerisinde kalmayı ve bundan sonra yeni Suriye'de tüm oluşumların doğru bir şekilde işlemesine katkıda bulunmayı çalışıyoruz. Ee, Türkiye'nin buna bu tür diyalogların gelişmesine ve Suriye'nin kuzeydoğusunda bir yapının oluşmasına izin vermediğini görüyoruz. Ve daha da önemlisi, iki grup arasında, biraz önce sözünü ettiğim iki grup arasında başlayan ve halen devam eden görüşmeler sonucunda Kürtler kendi aralarındaki ittifakı geliştirmek için ciddi bir diyalog içerisinde ve önemli gelişmeler kaydedildi. Aynı zamanda Kürdistan'ın diğer parçalarındaki Kürtlerle diyalog da var. Yani kimler olduğu belli. Bu diyaloğu çok kader tayin edici buluyoruz. En kısa zamanda sizlerin de müjdeyi duymasını temenni ediyoruz demiş. Yani biz birleşiyoruz diyor. Birleşsinler. Suriye'nin kuzeyindeki Kürt toplumuyla Irak'ın kuzeyindeki Kürt toplumunun birleşmesinden bana ne? Birleşebilirler ama araya sokulan siyaset P K K Y P G ise biz orada konuşuyoruz. Kimsenin birleşmesine, dağılmasına karıştığımız yok. Bize ne ya? Ama durum bu. Ve sonra İlham Ahmet de İngilizlere diyor ki kalıcı barış ancak ve ancak federal bir Suriye'de gerçekleşebilir. Bunun için çaba gösteriyoruz diyor. Hep beraber göreceğiz bakalım. Hoşça kalın.